Merhaba. Zaman zaman içinizden bir ses, bir şeyleri yapmak istediğinizde sizi durdurmuyor mu? Sakın yapma, aman ha dediği oluyor mu? Ya da tam siz vazgeçtiniz, bu kez de niye yapmadın ki, keşke yapsaydın diyor mu? Yani sürekli memnun edemediğiniz bir iç sesiniz var mı? Öyleyse bu video tam size göre. Peki bu iç sesler her zaman kötü müdür? Hayır, değildir. Bazı sesler vardır ki bizi motive eder, bize yapabilirsin, aferin, iyi ki der. Bunlar bizim için çok güzeldir ve bizi pozitif anlamda ilerlettiği için bu seslerde sıkıntı yok. Ama çok zaman zannediyorum ki bu sesler bizim ayağımıza çelme takan duruma getiriyor. Diyelim ki bir toplantı ortamındasınız ve böyle söyleyecek şeyleriniz var. O sesiniz sürekli size içten içe aman ha sakın hiç yeri değil, şimdi duyulmayacaksın, bir ters bir tepki alacaksın, sakın söyleme diyor ve durduruyor. Sonra oradan çıktığınızda yol boyu kafanızın içinde o ses tekrar başlıyor. Seni pısırık, yine sustun bak, gördün mü yine konuşamadın. Ne oldu? Bakın, sürekli memnuniyetsiz bir iç sesiniz var. Peki bu iç ses kim? Şimdi bunu dediğimde diyeceksiniz ki ne yani, benim içimde başka bir ses mi var? Evet, maalesef. Çok zaman bu iç ses dediğimiz ses bizim sesimiz olmayabiliyor. Peki bunu nasıl ayırt edeceğiz? Öncelikle o iç sesin sizinle konuşurken kurduğu cümlelere dikkat edeceksiniz. Yani o sizinle sanki bir başkası gibi konuşuyorsa, yapamazsın, edemezsin, beceriksiz gibi, yani sen diliyle konuşuyorsa muhtemelen bu iç ses siz değilsiniz. Peki ya kim? Belki bir anne, belki bir baba, belki bir otorite. Yani küçükken negatif bir anınızdan kalma olumsuz bir ses. Eğer ben yapamam, edemem vesaire gibi ben diliyle konuşuyorsa o zaman o ses sizin sesiniz. Ama orada da şöyle bir durum var. Muhtemelen yine birilerinin bir iş yaptığı bir durumlardan ötürü kendimize koyduğumuz, bize pek de işimize yaramayan olumsuz bir etiket. Peki ne yapacağız böyle durumlarda? Diyelim ki o ses size başkası gibi konuşuyor, yapamazsın, edemezsin, yapma, beceriksiz, yine yapamadın gibi konuşuyor. Bu durumlarda öncelikle içinize odaklanın ve bir bakın. Bu ses kime ait? Bu ses kim? Bu ses kim? İçiniz onu biliyor. Yani bilinç dışınız bu sesin kime ait olduğunu biliyor. O sesin kime ait olduğunu bildiğinizde aslında problem büyük oranda çözülmüş oluyor. Diyelim ki bir öğretmeniniz.
Küçükken yapamadığınız bir soru sebebiyle size beceriksiz, sen de bu kadarsın, sen de yapamazsın dedi ve orada negatif bir anı yaşadınız. Bu bilinç dışınızda bu kayıt sürekli arka planda çalan bir kaset gibi tekrarlanıp duruyor. Yani yıllar geçmesine rağmen siz aynı kayıt üzerinden hayatı okuyorsunuz. Yani sürekli bir şeye elinizi uzattığınızda o ses size yine aynı şekilde yapamazsın, edemezsin, sen beceremezsin diyor. Şimdi ne yapacağız peki? Bunu bulduk öğretmenimiz. Şimdi o içimizdeki çocuğun ebeveyni gibi şu anki aklımızla o öğretmeni karşımıza alacağız. Bilinç dışı gerçekle hayali ayırt edemiyordu ve biz ne yapacağız? O kişiyle, o çocuğun ebeveyni gibi konuşacağız. Yani diyeceğiz ki sen niçin böyle söylüyorsun? Bir problemi yapamamış olmam beni beceriksiz yapar mı? Bunu ölçen sen mi olmalıydın? Yani senin buradaki ölçümün ne kadar doğru gibi kendi savunmamızı yapacağız. Bu emin olun içinizdeki sese çok iyi gelecek ve o sesin kısılmasını ve rahat